Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan ile milli ve özgün olarak geliştirilme çalışmaları devam eden Muharip İnsansız Uçak Sistemi Bayraktar Kızılelma'daki incelemelerin ardından Diyarbakır'a geldi. 8. Ana Jet Üs Komutanlığı'nda Diyarbakır Valisi Ali İhsan Su ve askeri yetkililer tarafından karşılanan Bakan Akar, faaliyetlere ilişkin Üs Komutanı Tuğgeneral Gürtaş Kayapınar'dan briefing aldı. Daha sonra personele bir araya gelen Akar buradaki konuşmasında Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası alanda kurduğu çok boyutlu ilişkilerle özne haline geldiğini, etki alanının 3 kıta, ilgi alanı ise bütün dünyada olduğunu söyledi.
Arkadaşlar, önümüzde tabii 2023 yılı geliyor. 2023 yılı da yoğun bir şekilde geçecek diye planlayacağız. Ona göre kendimizi hazırlayacağız. Ona göre çalışacağız ve olabildiğince en erken zamanda mücadelemizi başarılı bir şekilde sonlandırmak ve ülkemizi ve asil milletimizi 40 yıldan beri başımıza bela olan, musallat olan bu terör belasından inşallah kurtarmak için gayretlerimizi en üst düzeyde sürdürmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla burada bir tarafta 2022 yılının kahramanlıkları, fedakarlıkları ve ona bağlı olarak sağladığımız başarılar, onun gururu varken diğer taraftan da 2023 yılındaki mücadele için azim ve kararlılıkla, yüksek bir moral ve motivasyonla mücadelemizi sürdüreceğiz. Ona hazırlıklı olun. Zihnen, bedenen, fikren arkadaşlar.
Savunma ve güvenlik konularını da değerlendirmelerde bulunan Akar sözlerinin sonunda personelin yeni yılını kutladı, görevlerinde başarı dileklerini iletti. Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi'nin inceleme ve denetlemelerde bulunduğu birlikte Mehmetçiğe bir de sürpriz oldu.
Mehmetlerimiz, sevgili
Akar'ın davetlisi olarak ziyarete eşlik eden sanatçı Esat Kabaklı, Mehmetçik ile bir araya geldi. Üs komutanlığında mini birer konser veren Kabaklı, türkülerini dünyanın en güzel ordusu olarak nitelendirdi, Mehmetçik ile söyledi.
Söz olur. Hain gezen şu dağlarda gez olur. Buyurun. Gez olur. Vatanına göz dikeni